Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight iki hile videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Uzun zamandan sonra yeni bir hile videosu nihayet çekiyorum. Fazlasıyla mutluyum. Bu hile videosu sizlerle birlikte yeni gelmiş olan Karma Skanda seti ile birlikte iki on dokuz hilesi nasıl yapabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Daha fazla Shadow Fight iki hile videolarının gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten ekipmanları sizlere ufaktan gösteriyorum. Her zamanki gibi bütün ekipmanlar vesaire var. Bu arada belirtmek istediğim bir şey var. Özellikle aramıza yeni katılanlara duyurmak istiyorum. Arkadaşlar bu hilemizi yaptığınızda sizi direkt oyunun en sonuna atacak. Yani Titan'ı falan bitirdiğiniz kısmı. Fakat ben, e, gelecek hafta oyunun en başına itibaren Karma setiyle birlikte bütün özel setlerin bulunduğu ayrı bir hile videosu sizler için çekeceğim. Yani oyunun en başına itibaren Karma setini de kullanabiliyor olacaksınız. Onun da bilgisini vereyim abi. Bu arada aramıza yeni katılanlar için bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben uzun zamandır hile videoları çekiyorum bu kanalda. O yüzden ki eğer ki videoyu sonuna kadar izlerseniz ve dikkatli bir şekilde izlerseniz eminim ki hiçbir sıkıntı yaşamadan tek seferde hileyi rahat bir şekilde yapacaksınız diyerekten yavaştan size neler yapmanız gerektiğini anlatmaya başlayayım. Öncelikle sevgili arkadaşlar, ben zaten hem hilenin linkini hem de bu ZArchiver uygulamasının linkini yorumlar kısmında sabitleyeceğim arkadaşlar. E, linkleri indirdiğinizi farz ediyorum. Şimdi yalan söylemediğimi sizlere kanıtlamak için ve gerekli olduğundan ötürü mevcut Shadow Fight ikiyi siliyoruz abi. Hemen buradan kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra bu arada hiçbir şekilde internet bağlantısına ihtiyacınız yok arkadaşlar. O yüzden internet bağlantınızı kapatın. Nedenini birazdan söyleyeceğim zaten. Sonra ZArchiver'a giriyoruz. İzinlerimizi verdikten sonra da Download'a tıklıyoruz abi. Download'a tıklayıp en aşağıya doğru ben kaydırıyorum. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Sonra birazcık da yukarıya çıkar çıkıyorum abi. Ee, eski Shadow Fight ikiyi siliyorum tabii ki, baştan çıkarma yapacağım. Çünkü Unlimited All Shadow Fight iki zip dosyasını görüyorsunuz arkadaşlar. yüz kırk bir megabaytlık. Buna tıklayıp buraya çıkart diyorsunuz. Zaten şifre vesaire olmadığı için direkt olarak çıkarmayı gerçekleştirecek. Ondan sonra yukarıya kaydırıp Shadow Fight ikimizi yüklüyoruz arkadaşlar. Bu sürüm eski bir sürüm olmasından ötürü eğer isterseniz ekstra setler vesaire falan da ekleyebilirsiniz. Ne olabilir? Ravana Freeze Junior iki bin yirmi iki seti gibi böyle ekstra setleri oyuna ekleyebilirsiniz. Hatta Titan'ın kılıcını falan da ekleyebilirsiniz. Ben daha önce o tarz bir hile videosu çekmiştim arkadaşlar. Kartlar kısmına bırakırım yukarıda sağda tıklayarak. Onu nasıl yaptığımı izleyerek siz de farklı farklı silahlar, ekipmanlar, setler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlar. Şu anda itibaren yaptıklarımı aynen yapmanız gerekiyor. O yüzden dikkatli izleyin. Şimdi oyuna girdik abi. Max üç saniye oyunda kaldıktan sonra oyundan çıkıyoruz abi. Oyundan çıktıktan sonra da sevgili arkadaşlar Download'a tekrar tıklıyoruz. Ardından e, bu yeni Skanda setinin olduğu dosyayı bulmamız gerekiyor. Evet, yirmi bir megabaytlık dosyayı görüyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Sonra isterseniz buraya çıkartıp aşağıdan X M L'yi alabilirsiniz. Ama ben onun yerine e, direkt olarak görüntüle yapacağım arkadaşlar. Bir saniye hemen bulayım onu tekrardan bir.
Tamamdır, buldum. Skanda dosyasını tıklayıp görüntüleye basıyorum abi. Bastıktan sonra users nokta X M L dosyasını görüyorsunuz. Buraya basıp kopyala yapıyorum. Kopyala yaptıktan sonra da yukarıda download yazıyor gördüğünüz gibi. İsterseniz download'a tıklayıp buradan cihaz hafızası yapabilirsiniz ya da bunu yapamıyorsanız, yani böyle bir özelliğiniz yoksa, telefon falan desteklemiyorsa onun yerine bir kereliğine geri tuşla basmanız yeterli. Yukarıda sıfır rakamının yazdığına ve aşağıda sağda yeşil dosyanın olduğuna, zarf butonu olduğuna emin olun arkadaşlar. Böyle artı olursa çünkü e, bu kopyalamanız gitti anlamına geliyor. Ben şimdi tekrardan sizin için kopyalamayı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bakın tıklıyorum yine. Görüntüle diyorum. users nokta X M L'ye basıp kopyala diyorum. Sonra isterseniz ya geriye basın ya da download'dan cihaz hafızası yapın. Fark etmez. Sonra sonrasında uygulama ana ekranına geldik. Alarms'ın altındaki Android'e basıyoruz. Ondan sonra data'ya basıyoruz. Ekstra ZArchiver izinlerini verirseniz eğer direkt karşınıza böyle dosyalar çıkacak. Ee, eğer ki yapmazsanız farklı farklı gözükebilir. Bunun sebebi izin vermemiş olmanız. Neyse, aşağıya doğru kaydırıyorum ve com nokta nekki Shadow Fight'ı bulmamız gerekiyor şimdi. Eskiden bulmak daha kolaydı ama şimdi buldum abi, sıkıntı yok. Tıkladıktan sonra ona Files'a basıyoruz, sonra User Data'ya basıyoruz. Ondan sonra da sağ aşağıdaki zarf butonuna bastıktan sonra kopyalamamızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Eğer ki e, oyuna ekstra setlere falan eklemek isterseniz de users nokta X M L'ye basıp aç diyorsunuz. Dediğim gibi ben zaten videoyu sizlere bırakacağım için, kartlar kısmına bıraktığım için hatta oradan izleyip nasıl yapılacağını daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda konumuz bu olmadığı için ona değinmiyorum şu anda. Direkt olarak oyuna giriyoruz. Eğer ki adımlarımı aynen uyguladıysanız error yazısı çıkacak böyle karşınıza. İsterseniz reload'a basın ya da direkt oyundan çıkın, fark etmez. Ama çıktıktan sonra Shadow Fight ikiyi kapatın kesinlikle. Ondan sonra ZArchiver'a tekrardan dönün. Eğer ki uygulamanız bu şekilde reset atıldıysa tekrardan ne yapmanız gerektiğini size kısaca bir göstereyim. Android, Data, com nokta nekki Shadow Fight'ı buluyoruz abi, birazcık aşağıya kaydırıp. Sonrasında tıklıyoruz. Files, User Data. Şimdi yapmamız gereken kısım önemli arkadaşlar. Bakın en aşağının iki üstü olan users nokta X M L H dosyası var arkadaşlar. Bunu basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra da bunu siliyoruz. Sildikten sonra en aşağıdaki users nokta X M L H'ın backup dosyasını basılı tutup yeniden adlandır yapıp backup kısmını, yani fazlalık kısmını siliyoruz arkadaşlar. Alt daha iyi şekilde bu, bu şekilde users nokta X M L H olacak şekilde tekrardan yazıp ZArchiver'ı isterseniz kapatabilirsiniz. ZArchiver işimiz bitiyor çünkü sonra da oyuna giriyoruz. İnternet bağlantısı kesinlikle olmayacak şekilde, çünkü internet bağlantısı olursa hileyi kurarken oyunun eski sürümüne sahipsin, güncelle diyecek. Ama eğer adımlarımı aynen bu şekilde takip ederseniz üç yüz on sekiz megabaytlık indirmeyi yapmanızı isteyecek sizden. Ben şimdi internet bağlantısını açıyorum. Siz de açabilirsiniz artık. Ondan sonra indirmeyi başlatıyorsunuz. Şimdi ben bu üç yüz on sekiz megabaytlık indirmenin tamamlanmasını bekleyeceğim. Tamamlandıktan sonra da hilenin kurulumunu şu anda tamamladık zaten, kaynağı falan vesaire görüyorsunuz. Çalıştı hilemiz yani. Ondan sonra da hilenin güncellenişini nasıl yapabileceğinizi, ne yapmanız gerektiğini size gösteriyor olacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, üç yüz on sekiz megabaytlık indirmemiz tamamlandı. Oyunu Türkçe'ye çeviriyorum. Oyunu ses ayarlarını düzeltiyorum abi ki sesimi bastırmasın. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi oyunun kurulumunu, hilenin kurulumunu tamamladık zaten. Şimdi Shadow Fight ikiden çıkıp bu sefer de Google Play Store'dan oyunu güncelleyeceğiz arkadaşlar. Hem geri kalan setlerimiz gelsin hem de oyunda sıkıntı yaşamayalım diye. Çünkü oyunu güncellemeden oynamaya kalkarsanız dükkana baktığınızda büyücü seti gibi, e, oyuna sonradan eklenen, Battle Pass'te eklenen setlerin olmadığını göreceksiniz. Ama oyunu güncelleyip geri kalan son indirmeleri de gerçekleştirirseniz artık oyunu rahat bir şekilde hiçbir sıkıntı olmadan ve bütün özel setlerle beraber oyun içerisinde olan ya da oyuna eklediğiniz fark etmez oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu güncellenmenin tamamlanmasını bekleyeceğim. Ardından doksan dokuz megabaytlık bir indirme yapmanızı isteyecek oyun sizden. Onu da yaptıktan sonra artık hilemiz tamamen hazır olacak. Ee, o indirme ekranını da size göstereceğim. Ondan sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi doksan dokuz nokta yedi megabaytlık indirmeyi şu anda sizlerle beraber gerçekleştiriyorum. Bu da dolduktan sonra hilemiz tamamen hazır olacak. Ben bunun dolmasını bekleyeceğim. Dolduğunda da videoya devam ediyor olacağız. Evet sevgili dostlar, bütün indirmelerimiz tamamlandı. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Oyun açıldıktan sonra hilemiz tamamen hazır olmuş olacak. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, oyun şu an itibaren açıldı abi. Şuradan kontrolü ben hemen bir düzelteyim. Evet sevgili arkadaşlar, şu andan itibaren hilemiz tamamen sıkıntısız bir şekilde tek seferde gördüğünüz gibi rahat bir şekilde yaptık. Hilemiz artık hazır. Sevgili dostlar, şöyle ekipmanları sizlere kısaca bir göstereyim. Gördüğünüz gibi yeni setimiz olan Skanda Karma setimiz de mevcut. Tılsımlamaları falan şu anda yok ama halihazırda açık olduğu için sıkıntı yok. Şuradan hatta göstereyim, gördüğünüz gibi karma yazıyor. Bu da açık olduğu anlamına geliyor. Tılsım kaynağını vesaire görüyorsunuz. Ekipmanları da zaten görüyorsunuz. Ben şimdi sizler için bu karma setini bir kuşanayım. Rastgele ekipmanlar falan giyeyim. Ondan sonra küçük bir deneme oynanış gerçekleştirerek videomuzu kapatıyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, karma setimizi kuşandık. Sizlerle beraber bir hayatta kalma dövüşüne girecek. Oradan bir setimizi, yeni özelliğimizi ufaktan deneyecek. Aynı zamanda da videoyu sonlandırıyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, yapmanız gerekenler bu kadardı. Bu videomuz da bu şekilde. Gelecek hafta videonun başında da söylediğim gibi oyunun en başında karma setini de ekleyerek ve diğer özel setler de dahil olmak üzere bütün setleri tek seferde oyuna nasıl ekleyebileceğinizi size detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Umarım izlerken bir sorun yaşamazsınız ve tek seferde hileyi yaparsınız diyerekten yavaştan videomuzu sonlandırıyorum abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve destek amaçlı ve hileyi başarılı bir şekilde yaptıysanız abi bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve bu tarz içeriklerimizden daha fazla haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma listesinden de başka oyun serilerimizden ve başka içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.